9. dakikada benle ilgiliymiş. Çok merak ettim gerçekten.
Bu tuhaf bir iyilik olurdu. Değil mi?
Evet.
Belki de kötülük olurdu.
Kötülük de olabilirdi.
Belki de tuhaf bir kötülük de olabilirdi.
Evet.
Ne demişler? Nereden baktığına göre değişir.
Vallahi mimik dinlendirdik bu hikayeyle.
Her zaman beklerim. Her zaman beklerim. Her zaman. Kapım herkese açık.
Mimik dinlendirme seansına geldik.
Mimik dinlendirme salonum
Gerçekten kirasız yaşıyoruz yine galiba ya.
var benim Kurtuluş'ta. Bekliyorum herkesi.
Biz orada her gün şakalar yapıyormuşuz.
Hı.
İnsanlar geliyormuş, oturuyormuş orada.
Uzanıyorlar böyle.
Loş ışıklar, meditasyon müzikleri var. Biz böyle şakalar yapıyoruz.
Sağ kulağımdan girdi.
Onlar böyle mimiklerini dinlendiriyor. Kalkıp gidiyorlar.
Pürüzsüz bir şekilde sol kulağımdan çıktı.
Mutsuz sonlu mimik dinlendirme salonu.
Bu komik mi sence?
Mimik oynamadı. İşte mimik dinlendirme seansıydı.
Bu şekilde yapıyoruz. Onun örneğini verdik. Küçük bir canlandırma yaptık.
Küçük bir reklam. Salonumuza hepinizi bekleriz.
Bekleriz.
Aile boyu.
<laughs>
Kes.
Bu kızlar ısınsın diye yukarıdan sarı sıcak ışık mı veriyorlar böyle? Şimdi kafası parlıyor. Böyle, hani bu bir şey mi böyle? Hani ısınsın daha kötü espri yapsınlar diye fırın gibi. UFO mu açmışlar yukarıda? Ne yapmışlar abi?
Kıl insanlar vardır. Kıldır bakın, şey demiyorum, kötü, gıcık, uyuz, aptal, ahlaksız, mal, gerizekalı, şerefsiz. Bakın bunlardan bahsetmiyorum. Bunların hepsinden bahsettik. Bunların hepsinden bahsettik. Artık bunlardan bahsettik. Bu kıl. Bak kıldır. Biliyorsun. Anladınız değil mi? Nasıl? Hiç böyle kimseye kötülüğü
Ya bu ne bok bir muhabbet dayı ya.
Nasıl insan bu be?
dokunmaz bu kıl insanın. Ha, ağzından hiç kötü bir şey, ağzından kötü bir şey çıkmayan insan mı olur?
Yavan yavan insan bunlar. Tat alamazsın.
Yağsız tutsuz.
Şey ne o?
Hurma yersin de böyle ham Trabzon hurmasında bir şey olur ya ağzın.
Hmm.
Öyle bir insandır bu. Öyle bir tat verir.
Ne anlatıyor ablam ya?
Kraker gibi insan ya.
Saslı sasıdır. Bu insan sası sasıdır bakın.
Hmm.
Kıllar.
Lan Sasami laf mı ediyor?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kıl kuyruk da denir bunlara halk arasında.
Sasiye laf yok.
Kıl kuyruk bir ördek türüymüş ayrıca, ben baktım. Bilgiydi.
Thanks. Müşteriyle samimi olmak zorunda olunan, aynı zamanda da samimi olunmaması gereken bir meslek. Ağdacılık. Çünkü benimle samimi olursa bir sohbet etmeye başlar, gözlerimin içine bir bakarsa bir daha buraya gelemem. Soğuk soğuk da ayırır mısınız loplarınızı da diyemez. Aramızda onca şey hiç yaşanmamış gibi.
Ayırır mısınız loplarınızı? Olmuyor zaten. Yani lop ve ikinci çoğul şahıs bir arada olmaz. Bir insana hem siz deyip hem lop diyemezsin.
Sen ayır artık, sen benim lopum, sen ayır artık, bana sorma artık bunu. Ben zaten ağız üstü yatmışım burada, ben savunmasızım, ben götümü açmışım buraya uzanmışım zaten, sen ayır kendin.
Pardon, rica etsem loplarınızı ayırır mısınız? Hanımefendi. Böyle bir şey olur mu? Loplarını,
Lordum, lobunuzu ayırır mısınız?
Abi ben şunu desem nasıl olur?
Ayır artık, neyin varsa ayır
Ne?
loblarınız, lobların,
ağdacım.
Ahmet abi sana bir şey yazdım.
Vardır.
lobun vardır hatta.
Bunu desem ne olur?
Efendim?
Onu desem nasıl olur mesela öyle söylerken? Yayında uygun olur mu?
Neyi ya?
Yazdım ya abi.
Sana bir şey yazmış abi.
Lobları ayırırım diyor ya.
Hı hı.
Ben de sana bir şey yazdım bu uygun olur mu diye.
Onu deme.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Lobun olur, lobu olur, lobumuz olur.
Lob vardır.
Ama lobunuz lopları.
En güzel de ne olur biliyor musun? Göt olur.
Hayda. Başladık, yine başladık.
Öyle lob mob, öyle bize gelmez lob falan.
Seda Yüz'ün göt demediği kaç tane bölümümüz var, yorumlara yazın. Yeter ama gerçekten yeter. İşte bütün bunlardan dolayı genel olarak samimiyet dozu bir türlü ayarlanamaz. Hep bir ayarı kaçar, bir saçma bir gerilim olur orada ve o yüzden ortaya şakalar çıkar.
Hı hı.
Komedinin de en yakıştığı yer ağda odasıdır. Bu gerilimi ancak şaka paklar.
Sonra o ağda odasından çıkarsın ve kuaförün ortamına geri dönersin ve kuaförde bir bakarsın profesyonel bir hayat devam ediyor. Değil mi?
Tabii tabii.
Kurumsal bir işletme. Oradan koşturuluyor, buradan bunlar yapılıyor, sular, havlular bir şeyler oluyor ve kurumsal olunmaya çalışılan bir şeyler görürsün.
Evet.
Ama bir şeyler acaba tam da taşlar yerine oturmuyor mu? Diyor ki Gönül Hanım pedikür suyunu alabilir miyim? Diyor. Yani şimdi oldu mu bu? Yani ben biraz önce orada bölgeleri anlatıyorum diyorum. Tam vücut, tüm vücut, ön bölge, komple <laughs> her yer ne kadar diyorum. Bana diyor ki işte Alparslan Bey çaya getirebilir misiniz diyor. Ben Alparslan Bey'i görüyorum. Alparslan Bey 13 yaşında. İşte çık şimdi işin içinden çıkabilirsen.
Kurumsallık. Bey.
Bazı şeyleri de denemesek mi? Bıraksak mı acaba?
Ben McDonald's'taki bey hanım demeleri de çok seviyorum. Arkada böyle patatesler dökülüyor falan filan.
Hı, hı.
Öğüsleri, başları, her şey birbirine karışmış. Mehmet Bey 2 nugget alabilir miyiz lütfen? Pantolon böyle sarkmış düşmüş aşağıdan, boxer görünüyor burada. Çocuklar mahvolmuş orada çalışmaktan. Helak olmuşlar.
Helak olmuşlar.
Oradan patatesi aktarıyor, buradan tavukları atıyor Mahmut Bey.
Bayağı bağlamsız emekçiyi sikiyorlar şu an ha.
Tamam artık.
Asgari ücretle geçim derdine düşmüş insan orada. Ne sen bana bey desen ne olur, sen benim ağzıma sıçsan ne olur, ne yapıyor?
Bu devlet tarafından bu sınır belirlenmeli. Belli bir maaşın altında ödeme yapılan insanlar bey ve hanım diye hitap etmek zorunda olmamalı.
Ne konuşuyorsun öyle orospu çocuğu, ne konuşuyorsun öyle?
Aa!
Vay amına koyayım.
Abi şu an random izlerken çok skandal bir şey duyduk ya. Bir daha alabilir miyiz orayı? Ne oldu ya şu an? Niye
Her şey sınıfsal. Yoksa solcular haklı mıydı?
Bunlar solcu değil mi oğlum? <laughs>
Hiçbir fikrim yok.
Sıçsan ne olur, ne yapıyor?
Bu devlet tarafından bu sınır belirlenmeli. Belli bir maaşın altında ödeme yapılan insanlar bey ve hanım diye hitap etmek zorunda olmamalı. Sen
Pardon.
Yuh. Kimdi o?
Ya abi.
Alper Conga.
Sıçan kimdi?
Alper Conga.
Ben yayından gidiyorum ya.
Gider ayak bir tane lazım. Elveda,
Sikeceğim böyle yani, böyle bir hayvanlık
Alper Conga.
elveda geğirmesi.
olabilir mi dayı ya?
Abi.
Seni cancel'layacağız Alper Çağlar.
Elveda geğirmesini almadan gidemezsin.
Hiç koktu ya.
Abi Swaggy cidden gitti ya. Swaggy cidden gitti şu an.
Bay bay.
Küstü mü?
Abi adam gitti ya.
Halbuki Nescafe ile geğirmiştim.
Ya Alper Pımpır ne yapıyorsun sen şu an?
Hiçbir şey. Sponsorlu <laughs> geğirmiştim ama.
Sesin Uganda'dan geliyor. Ağzını alır mısın bir?
Alo.
Ha.
Ha. Elveda geğirmesi dedim.
Alper Amper ya yeter!
Pardon. <laughs> Ama bir dakika.
Abi madenden ses geldi amına koyayım dipsiz kuyudan.
Şu anda düzeldik mi?
Abi adamın...
Ne bileyim abi, sen söyleyeceksin onu bize.
Abi ciğerinin içine düştüm ya.
Burnuma bir koku geldi ya.
Gider ayak lazım ama.
Geldi.
Hani su dökmek gibi arkadan geğiriyorum arkadan, anladın mı?
Dayı durdurmanın tek yolu var.
Kimin arkasından abi?
Durdurmanın tek yolu var dayı. Söyleyeyim mi?
Evet.
Bir projem var dayı. Bir saatimiz var. By Clock. Tamam mı?
<laughs>
Şöyle biz iki kardeşiz. By Clock diye bir projemiz var.
Ya.
Beraber bu projeyi hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Ne var ne var? Bunun neydi diğer? Kalan son sponsoru kimdi?
Alper Çağlar destek olursa bize tabii.
Kalan son sponsoru kimdi chat bunun?
<laughs>
Kalan son bir tane marka vardı. Son bir tane.
Bir tane kaldı. Dur amına koyayım ya. Son bir tane kaldı ya.
One last time.
Alpcan bir dahi.
Arkadaşlar Barış Özcan izliyor musunuz? <laughs> Şu rezaleti bir daha alayım bir dakika.
Bey ve hanım istiyorsan vereceksin. 60 bin 70 bin maaşı vereceksin bu insanlara.
Sen bana bey diyerek bana maaşımı mı unutturmaya çalışıyorsun?
Bak, bak.
Gerçekler konuşuyorsun.
Çok acayip bir nokta.
Beni bilirsin.
Bir şey diyeceğim. Burada bitirelim programı. Evet Faruk Bey devam ediyoruz. Seda Hanım devam etmemizi talep etti.
Faruk Bey, kayıtta mıyız şu an?
Çünkü bütçeleri düşününce birbirimize artık hanım ve bey de hitap etmemiz gerektiğini fark ettik. Seda Hanım buyurun.
Devam ediyorum. Ah ah, nerede eski ağdacılar?
Ah.
Ne ağdacılar vardı bizim zamanımızda, hatırlar mısın Pınar? Ay şu an.
Tabii tabii.
Ben şeyi anlamadım. Yani birisi bu prodüksiyonu falan yapıyor.
Neyi?
Bu işe para falan yatırmışlar.
Hı hı. Bunu çok fena destekliyorlar.
Ve 21.
Buranın
bölümünde kim bu? Almanya bir vakıf falan mı destekliyor yani? Çünkü rezil bir iş. Ne izleniyor ne bir komedisi, hiçbir boku yok yani. Kim niye bu işin arkasında duruyor ben anlamadım açıkçası. Yani max izlenen en çok izleneni kaç abi?
160K abi.
Ben sana bir video attım. Sağdaki kadın Türkiye'deki yani en kötü stand-up denemesini yapıp rezil oldu. Bu Alevi şakası vardı ya Twitter'da bir ara gündem oldu.
Bu onunki değil mi? Evet.
Onunki korkunç dayı ya.
Siyasilerle ilgili şeyler paylaşıyor. İşte
Bu o kadın mı?
şey yazmış.
O kadın aynı kadın.
Bir böyle Finlandiya Başbakanı işe metro ile gidiyormuş galiba. Onu paylaşmış. Demiş ki işte asıl cennete gidecekler bunlar. Bizim ülkemizdeki siyasiler cehennemlik falan. Buna karar veriyor. Bunu söyleyen insan da bu arada bir Alevi. Yani hiçbir şey yapmadan cennete gideceğine inanan bir insan. Bir de başkalarına böyle yargı dağıtıyor. Hani arada böyle haberler mesela okuyorum. Cemevi'ne saldırıda bulunulmuş. Geçen yine olmuş Ok Meydanı'nda. Bakın böyle haberler oluyor sık sık 3. sayfalarda falan. Bilmem neredeki cemevi'ne evine saldırıldı ama hiç Alevi kaybetmiyoruz.
Bana dedi
Çünkü boş. Çünkü boş. Yani cemevinde Alevi yok. Bir şey yapmamız gerekmiyor. Saldırganlar cemevine Alevilerden daha çok gidiyor. Bunun anlaşılması lazım. Yani
Birazdan çok kötü ya. Çok kötü.
çok istiyorsan meyhaneye falan git. Ya da hepsini bir otele tıkıp yakabilirsin yani geçmişte örnekleri.
Bu oğlum bu var ya yani bu yani
Hayda.
Ya neydi
of of.
Yani ofansif şaka komik olabilir de yani bu incicilerin yaptığı ofansif şakalardan daha da kalitesiz olmuş. Bu ne amına koyayım ya?
o? <laughs> Şöyle yazmış. Bakın hiç tokun halini anlamamak. Diyor ki şimdi bu siyasiler niçin bizim siyasilerimiz? Ben çok memnunum bizim siyasilerimizin bu tavrından. Niye işe metroyla gitsin, niye hastanede sıra beklesin ki? Yani biz sokağa çıktığımızda Melih Gökçe'yi görme ihtimalimizin olmamasından memnun değil miyiz? Ya da hastanede sıra beklerken önümde Berat Albayrak'ın olmaması bence çok iyi. Tekele gideyim Devlet Bahçeli şuradaki kısa Kemal'ı verir misin desin. İstemem. Dolmuşta Tayyip Erdoğan şuradan 100 kişi uzatır mısınız falan desin. İstemem yani. Ekrem İmamoğlu'nu görmek istemem. Bana çok içten bir şekilde sarılır. Yani fotoğraflarımız çekilebilir. Akit gazetesine Photoshop'la beni çıplak koyabilirler. Ekrem İmamoğlu çıplak kadınlara. Ben nereden bileceğim yıllar sonra İmamoğlu'nun FETÖ'cü çıkmayacağını? Bana kimse bunun garantisini veremez. İşe metro ile gidilse ilk Kemal Kılıçdaroğlu gider. Yani öyle bir tipi var. Ama onu hiç istemeyiz gerçekten. Metroda kendimi mi koruyayım, Kılıçdaroğlu'nu mu koruyayım? Kavgamı ayıracağım ben yani.
<chuckles> Şunu kapat dayı ekranı, midem bulandı ya.
Alo geldik mi?
Arkada gülen eşeklere ben çok takıldım ya. Bu kadar neye koptular?
<chuckles>